Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Doğu Anadolu bölgesinde yoğun kar yağışı olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Doğu Anadolu bölgesinde yoğun kar yağışı olumsuzlukları da beraberinde getirdi. Erzurum ve Erzincan'da meydana gelen trafik kazalarında 2 kişi hayatını kaybederken 50 kişi yaralandı. Kar yağışı nedeniyle eğitime Bayburt'ta 2, Erzincan'da ise bir gün ara verildi. Bölgede birçok şehirler arası karayolu da ulaşıma kapandı. Doğu Anadolu bölgesinde gece saatlerinde başlayan kar yağışı aralıklı olarak devam ediyor. Kar kalınlığı Erzurum'da 1,5 metreye ulaştı. Araçlar kardan görünmez hale gelirken hayat adeta felç oldu. Erzurum'da okullar tatil edilmezken sabah okula giden küçük öğrencilerin büyük bir bölümü ise kimse olmadığı için geri dönmek zorunda kaldı. Öğrenci velileri bu duruma tepki göstererek yoğun kar yağışında okulların tatil edilmemesini yanlış bulduklarını belirttiler. Yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle Erzurum, Erzincan, Bayburt, Ağrı ve Bingöl istikametlerinde yollar ulaşıma kapandı. Karayolları ekipleri yol açma çalışmasını sürdürerek yollarda mahsur kalan vatandaşları kurtarmaya çalışıyor. Yoğun kar yağışı ve yollarda oluşan buzlanma Erzurum ve Erzincan'da ölümlü trafik kazalarına neden oldu. Erzurum'dan Mersin'e gitmek için yola çıkan yolcu otobüsü kar ve buzlu yolda kayarak Erzincan-Sivas Karayolu'nun 16. kilometresinde şarampole yuvarlandı. Kazada bir kişi ölürken 45 kişi de yaralandı. Yaralılar Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Özel Neon ve Araştırma Hastanesi'ne götürülüp tedaviye alındı. Erzurum Tortum Karayolu'nda meydana gelen kazadaysa bir otomobil buzlu zeminde kayarak şarampole uçtu. Kazada bir kişi öldü, 5 kişi de yaralandı. İki trafik kazasında toplamda 2 kişi hayatını kaybederken 50 kişi de yaralandı. Kars'tan İzmir'e giden yolcu otobüsü saat 16.30 sıralarında Nene Hatun rampasında iddiaya göre fırtınanın etkisiyle devrilip yan yattı. Kars'tan İzmir'e giden yolcu otobüsü saat 16.30 sıralarında Nene Hatun rampasında iddiaya göre fırtınanın etkisiyle devrilip yan yattı.
Kazada otobüste bulunan 20 yolcudan 8'i hafif yaralandı. Heybet Çakır adlı kadın da baygınlık geçirdi. Çakır 112 acil servis görevlileri tarafından otobüsün üstündeki havalandırma kapağı açılarak çıkarıldı ve diğer yaralılarla birlikte Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yolculardan Heybet Çakır'ın eşi Esen Çakar, çok yavaş geliyorduk, fırtına vurup otobüsü devirdi dedi.
Geliyordu. Baya yavaş kaldırdı yatırdı buraya.
Nereden gelip nereye gidiyordunuz?
Biz
Kaçtan nereye gidiyordu bu otobüs abi?
Sarıkamış'tan İzmir'e doğru gidiyorduk.
Kaptan?
Kaptan ismini bilmiyorum.
Kaybetti geldi ama.
Araba kaydı, rüzgar attı, kaymadı. Rüzgar attı, devirdi buraya koydu.
Abi geçmiş olsun, nasıl oldu ya?
Sağ ol, sağ ol. Benim sağda parmağımda kan var.
Nasıl oldu? Anlatacak mı abi?
Abi biz Sarıkamış'tan Karakurt'tan İzmir'e doğru gidiyorduk. Yavaş yavaş geldik biraz 11 kilometre falan Erzurum'a şeylerde polislere sordu dedi, bir şehir içinden gidelim gidin dedi.
Kaza sonrası yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Otobüsün içerisinde var.
Erzurum'da gece saatlerinde başlayan kar yağışıyla birlikte çok sayıda köy yolu ulaşıma kapandı. Şehir merkezinde kar kalınlığı 22 santimetreye ulaştı. Sabah saatlerinde yoğun kar yağışı altında çocuklarını okula götüren ebeveynler okulların tatil edilmemesi üzerine valiye tepki gösterdi. Gece saatlerinde hafif şekilde yağan kar sabah saatlerinde etkisini artırdı. Kar kalınlığı şehir merkezinde 22, Konaklı Kayak bölgesinde 60 ve Palandöken'de 50 santimetre olarak ölçüldü. Kar yağışının bugün öğlen saatlerine kadar etkisini sürdürmesi bekleniyor. Kar nedeniyle şehir içi trafikte aksamalar yaşandı. İlköğretim ve anaokullarına giden öğrenci velileri Vali Ahmet Altıparmak'ın okulları kar nedeniyle tatil etmemesine tepki gösterdi.
Niye yolla tatil yapsınlar?
İlçe belediyeleri kar kürüme ve tuzlama çalışması başlattı. Karayolları Bölge Müdürlüğü ekipleri de yolları açmak için küreme, tuzlama çalışmasını arttırdı. Kar nedeniyle Erzurum'da yüzlerce köy ve mezra yolu ulaşıma kapandı. Kapanan köy ve mezra yollarını açmak için belediye ekipleri çalışma başlattı. Meteoroloji 12. Bölge Müdürlüğü yetkilileri İzlanda alçak basıncının Karadeniz üzerinden Erzurum'a giriş yaptığını ifade etti. Kar yağışının bölgede Erzurum'da yaşandığı ve bugün öğlen saatlerinde etkisini yitirmesinin tahmin edildiği belirtildi.
Vallahi şimdiki insan değil sanki. İstanbul'dan Ankara'ya tozak düşür. Tatil edirler bak bizim halimize. Bir parça körpe uşaklar sokaklara düşmüşler. Allah kahretsin böyle milleti. Ama Erzurum sahipsiz, sahipsiz.
Ya ne diyeyim abi, görüyorsun ortada ha. Saat kaç olmuş daha okula yetiştiğimiz yok. Daha ne diyor abi? Kurban olayım. Hala bu şeyin haline git abi, senin sitesini çek ya. Servisler girdi, hiçbiri çıkamıyor, hiçbiri. Ya bir işte bu yollar açılsaydı insan yine rahat rahat geçerdi. Yollar da açılmıyor abi.
Abi okullara ne diyeyim yani böyle yani kış kıyamet yani aslında yani bugün tatil olmasın başka ne zaman tatil olsun abi? Yani elesi var ki canım çıksın de kümelerinde oturuyor. Yani buna biz yani vali beyden yani biz şey istemiyoruz yani bir gün ara verirse daha iyi değil mi yani hocam? Hem derse gecikiyorlar hem şey diyorlar. Elesi var ki mesela adam diyor Yıldız Kent'te.
Çek çek ama valimizi bir çek de bir üret Allah'ın seversen. Şu valinin bir çek. Bakın çocuklar bir el sallayın. El sallayın. Haydi.
Sevgili izleyiciler, Twitter adresinden yarın okulların tatil edilmeyeceğini duyuran Erzurum Valisi Ahmet Altıparmak'a öğrenciler mesajlarıyla tepki gösterdi. Türkiye'yi etkisi altına alan kar ve fırtına nedeniyle Erzurum'da ilk ve orta dereceli okullar 6 Ocak günü öğleden sonra tatil edilmişti. Öğlen tatili çıkışında fırtınaya yakalanan ve etkilenen öğrenciler 7 Ocak gününün de tatil edilmesini istedi. Ders çalışmak yerine sosyal medya üzerinde birbirleriyle yazışmaya geçen öğrenciler gazete ve televizyonların son dakika haberlerini yakından takip etmeye başladı. Vali Ahmet Altıparmak Twitter hesabından gece geç saatlerde alacağımız son meteorolojik verilere göre okulları tatil edip etmeyeceğimize karar vereceğiz mesajı gönderdi.
Gece yarısına doğru Vali Ahmet Altıparmak yine sosyal medya üzerinden "Sevgili gençler, gönlüm okulları tatil ederek sizleri memnun etmekten yana. Ancak meteorolojiden aldığımız verilere göre tatil edemiyoruz" diye kararını açıkladı. Hüsrana uğrayan öğrencileri bunun üzerine yine sosyal medya üzerinden yorum yapmaya devam etti. Fırtına nedeniyle çatıların uçtuğu, trafiğin kapandığı Erzurum'da okulların bir gün tatil edilmesinin ardından Vali Ahmet Altıparmak önceki gece Twitter'dan okulun tatil edilmeyeceğini duyurunca büyük tepki aldı. Tweetlerden bazıları şöyle: "Valim siz Antalya'daki meteorolojiye mi baktınız? Bizi umutlandırıp çalıştırmadığınız yazılıya gel gir Vali Bey amca. Sayın Valim, dedelerimizden aldığımız bilgiye göre 2 metre kar yağacakmış. Siz tatil etmeseniz de olur." Salı günü Erzurum'da 24 saatten fazla süren fırtına Gökçeyamaç köyündeki 23 evden 15'inin çatısını uçurdu. Köy muhtarı köylülerin soğuktan dolayı mağdur olduklarını ve yardıma muhtaç olduklarını söyledi. Salı günü saatteki hızı 85 kilometreyi bulan rüzgar şehir merkezinde birçok hasara neden olmuştu. Erzurum merkezinin dışındaki bazı köylerde de büyük zarar veren fırtına şehir merkezinden 25 kilometre uzaklıktaki 23 haneli Gökçeyamaç köyünde de 15 evin ve onlarca ahırın çatısını uçurdu. Fırtınadan sonra yağan kar yağışı ve soğuk havada köylüler zor durumda kaldı. Köy muhtarı Recai Kaya, köylülerin çok zor durumda olduğunu ve soğuk havalara karşı fazla dayanacak güçlerinin olmadığını ifade etti. Muhtar Kaya, yaşanan bu doğal afette köylülerimizin ev çatıları uçtu. Köyümüzde 23 hane ve 111 nüfus var. Bu köyde 15 evin çatısı tamamen uçtu. Afetten sonra havaların da soğuması ve kar yağışının olması bizi çok zor duruma soktu. Devlet büyüklerimizden yardım istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'den, Yakutiye Belediye Başkanımız Ali Korkut'tan ve Yakutiye Kaymakamlığı'ndan yardım bekliyoruz dedi.
Gökçeyamaç Köyü muhtarıyım. Yapılan bu doğal afette köyümüzün, köylülerimizin evlerinin, çatılarımızın tamamen uçtuğunu işte gördüğünüz üzere burada tüm 14-15 evin çatısı uçtu. Şu anda çok zor durumdayız. Biz devlet büyüklerimizden, Yakutiye Belediye Başkanımızdan, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Yakutiye Kaymakamlığından Köylülerimize bu kış günü bir yardım yaparak bunların acilen çatılarımızın yapılması, hayvanlarımızın otlaklarının çatıların dibinde olması nedeniyle hayvan otlaklarımız bile çatıların dibinde olduğundan çok şu anda mağdur durumdayız. Onun için bir an evvel devletimiz, devlet büyüklerimiz bu işe bir yardımcı olup bu işi kış günü köylülerimizi bu zarurluktan kurtarmasını temenni ediyorum inşallah.
Bölgede etkili olan kar yağışı ve tipi nedeniyle 7 ilçede eğitime bir gün ara verildi. 10 ilçede ise kırsal kesimlerle taşımalı eğitimin yapıldığı okullarda bugün eğitim verilmedi. Erzurum'da etkili olan kar yağışı ve tipi nedeniyle 7 ilçedeki tüm okullarda 10 ilçenin kırsal kesimlerine ve taşımalı eğitim yapılan okullara bugün ara verildi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Çat, Hınıs, Karayazı, Oltu, Narman, Şenkaya ve Uzundere ilçelerinde kar yağışı nedeniyle eğitime bir gün ara verildiği belirtildi. Bölgede etkisini sürdüren kar ve tipi nedeniyle Aşkale, Aziziye, Horasan, İspir, Köprüköy, Olur, Palandöken, Tortum, Tekman ve Yakutiye ilçelerine bağlı kırsal kesimlerde eğitim veren okullarla taşımalı eğitimin yapıldığı okullarda da bugün eğitim verilemeyeceği kaydedildi. Yoğun kar yağışı beraberinde yaşanan sorunlar karşısında Erzurum Valiliği Kriz Merkezi koordinesinde bir açıklama yapıldı. İl Kriz Merkezi tarafından yapılan açıklamada şiddetli rüzgar ve tipi nedeniyle 7-8 Ocak 2015 tarihlerinde Valiliğimiz Kriz Merkezi koordinesinde son 48 saat içinde Çat, Karayazı, Tekman, Karaçoban, Hınıs ilçelerine bağlı kapalı köylerden 7 doğum, 1 çocuk ve 17 muhtelif hastalıklar olmak üzere toplam 25 hasta kaymakamlıklarımız ve Valiliğimiz Kriz Merkezi koordinesinde İl Sağlık Müdürlüğü, Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Karayolları ekiplerinin aralıksız ve yoğun çalışmaları neticesinde kurtarılmıştır. 11 hasta karüstü araç, 9 hasta yol açma suretiyle alınmıştır. Yollarda mahsur kalan muhtelif otobüs, otomobil, tır, kamyon, minibüs ve bu gibi 38 araç ve 280 yolcuyla araç sürücüsü ana yollarda karayolları ekiplerince, köy yollarındaysa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ekiplerince kurtarılmıştır. Çarşamba günü şiddetli rüzgar nedeniyle çatıları uçan ve hasar gören binalardaki hasar tespit çalışmaları Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nce görevlendirilen 9 araç 27 personelle yapılmış, çalışmalar devam etmektedir. Elektrik hatlarında meydana gelen arızalar Aras EDAŞ Anonim Şirketi ekiplerinin yoğun çalışmalarıyla giderilmiştir. Kar tipi gibi olumsuzluklara karşı görev yapan bütün kurum ve ekiplerimiz aralıksız çalışmalarını sürdürmektedir denildi.
Evet, kriz merkezi bu yönde açıklama yaptı ama kriz merkezinde de kriz var sevgili izleyiciler. Bakın, özellikle dün gece vatandaşlar kriz merkezine ulaşmak için yoğun çaba sarf etti. Ama maalesef 179 Alo 179 ihbar hattı veya bilgi edinme hattı maalesef ve maalesef vatandaşlara hizmet veremedi. Ya meşgule bırakıldı ya da cevap verilmedi. Bu nasıl il kriz merkezi biz de anlayamadık. Kriz merkezi öyle bir hizmet vermeli ki vatandaşa, adı üstünde kriz merkezi ama dediğim gibi kriz merkezinde kriz her geçen gün büyüyor. Palandöken Belediyesi başta kendi sorumluluğundaki ana arterleri olmak üzere tüm bölgeleri anında müdahale etti. Palandöken ilçesinin tamamında hakim olan kar yağışının ardından kent genelinde herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması amacıyla çalışmalara başlayan Palandöken Belediyesi başta kendi sorumluluğundaki ana arterleri olmak üzere tüm bölgelere anında müdahale etti. Kış mevsimi öncesinde olumsuz hava şartlarına karşı günler öncesinden tedbir alan Palandöken Belediyesi, kar yağışının başlamasıyla birlikte çalışmalarına başladı. Kar ve buzlanmaya karşı kar küreme, tuzlama çalışması yapan acil müdahale ekipleri vatandaşların olumsuz etkilenmemesi için yoğun çaba harcıyor. İlçe merkeziyle yeni mahalle olan köylerde yol açma çalışmalarını aralıksız sürdüren ekipler, kar yağışının olumsuz etkilerini en aza indirmek için var gücüyle çalışıyor. Bir haftadır kendi tesislerinde ligin ikinci yarısına hazırlanan Büyükşehir Belediye Erzurumspor bugün Antalya'da toplandı. Spor Toto 3. Lig 3. grupta zirve mücadelesi veren ve devre arasında 8 futbolcuyla yollarını ayıran Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Antalya'da kamp ve transfer çalışmalarını aynı anda yürütecek. Bir haftadır kendi tesislerinde yaptığı kampla ligin ikinci yarısına bilenen Mavi Beyazlar'da teknik heyet ve futbolcular bugün Antalya'da buluşarak Kaya Belek Otel'de kampa girdi. Büyükşehir Belediye Erzurumspor Kulüp Başkanı Saim Özakalın yönetim olarak teknik heyet ve futbolculara 3 gün izin verdiklerini belirterek takımımız 8 Ocak'ta Antalya'da buluşarak kampa başlayacak. Biz de transfer komitesi olarak görüştüğümüz ve prensipte anlaştığımız oyuncuları Antalya Belek'e davet ettik.
Büyük bir pürüz çıkmazsa belirlediğimiz futbolcuları Belek'e davet ederek orada takımın kampına dahil edeceğiz dedi. Mavi Beyazlı takım Erzurum kampında kaleci Yusuf Şenlik, Alper Günay, Deniz Sert, Fatih Gültekin, Yasin Yener, Sefer Sever, Murat Akgül ve Hamdi Çavuşoğlu'yla ikinci devre maçları öncesinde yollarını ayırmıştı. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşçakalın.